Mutfağımdan ve kanalımdan herkese merhabalar. Bugün gözleme yapacağız. Canımız bugün gözleme istedi. Çocuklar istediler. Peynirli ve zeytinli olarak yapacağım, iki çeşit. Bu bizim buranın yeşil zeytini. İçerisinde soğan, sarımsak ve baharat, zeytinyağı var. Bu da peynir, maydanoz. Ee, unumu da yoğurdum, hamurumu da yumak yapacağım şimdi. Küçük küçük bezelere ayıracağım. Elektrikli gözleme tavam bu. Bunu da pişireceğim. Şimdi yumaklamaya geçiyoruz. Küçük ceviz büyüklüğünde yumaklar hazırlayacağım.
Bana topumu ver.
Evet. Şimdi yumaklarımı ceviz büyüklüğünde kesiyorum.
Bana ver.
Böyle.
Bana.
Çok güzel. Un, tuz ve sudan oluşan bir hamur. Ekstra bir şey yapmadım, koymadım içerisine. Pişirirken sacımızı gözleme sacına biraz sıvı yağ dökerek güzel olacak. Böyle ceviz büyüklüğü. Evet. Yumaklarımı yaptım, hazırladım küçük küçük bezeler halinde. Şimdi açacağız. Bir tabak büyüklüğünde açar, açarsak yetecektir, yeterli gelecektir.
Açayım.
Fazla unumuzu böyle bir kenara alalım. Evet. Şimdi zeytinle başlayalım. Zeytinden şöyle yeteri miktarda alalım. Evet. Sonra kapatalım. C ile de şöyle bir kendisini keselim. Yarım ay şeklinde. D. Böyle.
Ben yapmıyorum.
Ay.
Anne. Patatesli yapabilirsiniz, kıymalı yapabilirsiniz.
Ama sen yedi.
İstediğinizi tercih edebilirsiniz. Biz bugün peynirli ve zeytinli yapıyoruz. Katmer yapabiliriz. Bu gözleme tavamızda gözleme sacı diyoruz aslında biz burada. Katmer yapabiliyoruz, gözleme yapabiliyoruz. Ekmek, yufka ekmek açabiliyoruz. Onu kışın yufka ekmekleri kurutuyoruz yaptıktan sonra. Bir gün yapacağım inşallah, onun da videosunu çekeceğim. Yapıyoruz. Sonra kurutup kışında suyla ıslatıp ekmek, yufka ekmek olarak yiyoruz. Bir gün kısmet olursa onu da paylaşacağım inşallah. Mutfak benim her şeyim. Mutfakla uğraşmayı çok seviyorum.
Bilmiyorum vallahi. Hayır mı şer mi anlayacağız. Anlatacağım. Bakıyorum sen Naciye'den korkuyorsun artık. Ne yapayım geldiğine göre. Ya bir sen utanmazsın sen. Ya ben burada senin hayatını kurtarmaya çalışıyorum. Sen hala vır vır konuşuyorsun. Ya mesele bu değil değil.
Evet.
Neymiş büyük mesele?
Şerafettin Yaman'ın
Evet.
Sizin nişanınız var mıydı o Silifke'de?
Bu artan parçaları tekrar beze yapıp tekrar börek yapabiliriz.
Evet, ne olmuş?
Ya bunlar orayı beş yüz bine satıyor.
Nasıl satıyor?
Bayağı satıyor.
Evet, zeytinliler bitti. Şimdi tavamıza alalım böreklerimizi.
Bana.
Evet.
Ne demek kovmaktan beter etti ya? Kim kimi nereden kovdu? Bankalarınsa leşek gibi verecekler paranı ya.
Evet. Evet. Şimdi gözlemelerimiz. Oo. Evet. Lale gibi kızardılar. Hı. Evet. Lale gibi kızardılar. Çok güzel oldular. Şimdi bu zeytinliler yavaş yavaş pişerken ben de peynirlileri işleyeceğim. Evet, şimdi ben peynirlileri yapmaya başladım. Zeytinliler yavaş yavaş pişerken aynı sistemle peynirlileri de yapacağız. Evet, gözlemelerimiz hazır. Çayım da hazır. Kanalıma beğenip abone olursanız sevinirim. Şimdiden herkese afiyet olsun. Hoşça kalın.